Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün StoneBlock adında bir oyun, modpack oynayacağız. Ee, bu nasıl bir modpack ben de bilmiyorum. Vallahi oynayıp öğreneceğiz. Ee, başlayalım. Elimize bunu vermiş. Ne yapacağız? İşte burada görevler falan var. Start. Stone Pebble ne diyor? Ha, stone'ları elimize kırmamız lazımmış. Ha, ne verdi? Stone Pebble. Kırmaya devam edelim. Ee, tamamladık. on altı tane yaptık. Ee, loot chest veriyor. Claim. Ödül, ödül verdi. Upgrade nasıl kullanacağız bunu? Ha, bunu da bulmamız lazım bu arada. Yok. Neyse. Tam bir dahaki görevimiz neymiş? Crafting table nasıl yapıyoruz? Kim? Ha, bunu nasıl yapacağız? Ha, bu stone pebble'ları böyle yapacağız. Şimdi böyle yapıyoruz. dört tane yapmamız lazım. Crafting table'ımızı yaptık. Aynen. Şimdi ne verecek bakalım. Bayağı değişik şeyler var. Bilmiyorum. Bunu koyalım. Ee, sırada ne var? dört. Toprak nasıl yapacağız? Stone hammer yap diyor. Start smashing. Ha tamam. Ee, ilk önce bir şey yapmalıyız. Biraz daha taş lazım. Yapacağız. Stone pebble lazım. Az daha alayım. Tamam. Güzel. Ee, şöyle hepsini yapalım. beş tane verdi. Stone pebble yapacaktık. Ha, böyle, böyle bunu yapmamız lazım bir tane. Stone hammer'a bir bakalım hemen. Nasıl yapılıyordu? Hammer. Böyle stone, stone e, çubuk yapacağız ve iki tane taş koyacağız buraya. Ama bir tane veriyor bundan. O yüzden iki tane, neyse. Biraz daha lazım. Biraz daha taş. Elimize kazmamız lazım. Tamam. Dönüştürelim. Yaptık. Ee, ha, dört yapmak için ha, şey yapacaktık. Bir daha bakayım. İlk önce taşı kıracağız. Cobblestone'u olacak. Gravel'ı kıracağız. dört olacak. Ha. Ve sonra da bunlar oluyormuş. Ama bize dört lazım. dört yapacağız. on tane. Bak hızlı kırmaya başladı, güzel. Güzel, on dört tane oldu. Hızlı kırıyor. Direkt veriyor şeyi de. Yerleştirelim. Hızlıca kıralım. Otomatik zıplamayı kapat ya. Nerede o? Kapat şunu. Sinir oluyorum. Çok kötü bir şey ya. Kendi kendine açıyor ya bir de. Neyse. Gravel'ı kırıyoruz ve dört oldu, güzel. Bir tane daha yapmamız lazım. Hani bir tane kalmış ha. Oldu. Heh. Ben vermeyecek sandım ama. Verdi, güzel. Bu ne oğlum ya. Çok değişik şeyler var. Abi şu anda ben bunlarla ilgilenmiyorum. Hatta şey oluyor mu? Chest yapabiliyoruz herhalde. Bakayım hemen. Bu neyse oluyor oğlum, böyle olmuyor ki. Chest plate çıktı. Şey yapılıyormuş ha. Bakayım. Aha. Stone helmet. Neyse şu anlık ee, ben daha çok görevler odaklandım. Zaten şu an burada mob falan yok. Yani mobla alakası da yok ama. Gelelim. Bir tane de alalım. Ne yapacaktık? Tamam. Bir dahaki sapling. Ha yok, stone group. Stone group'u nasıl yapacağız? Ha tamam, kolay. Çok kolay. Şöyle koysak oluyor mu acaba, bakayım. Oluyormuş, güzel. Tam ettiğim gibi.
Ee, şimdi ne yapacağız? Pardon. altı, üç, dört, bir şeyler neyse boşver. Bırak bunu. Ee, sapling. Nasıl yapılıyor? Ha, dörtleri bu kurukla kıracakmışız. O zaman ee, yapalım. Bayağı lazım olacak bundan. Bak şurada kaç tane var? Biraz var. Bayağı yapmamız lazım. İki envantere atlıyor bizim. Dörtümüzü de yapıyoruz. Yeter mi bilmiyorum. Ama yeter herhalde. Böyle modpacklere bayılıyorum. Bayağı sarıyor çünkü. Kurumuza kalın. İlla ki yeter bu ya. Bakalım. Başka modpack veya başka oyunlar da oynayacağım. Siz ilgi gösterirseniz ve yorumlara da yazabilirsiniz. Yani hangi modpackleri oynamamı istiyorsanız veya hangi oyunları. Neyse devam edelim. Hala olmadı. Sadece bundan çok az çıkmış. Neyse biraz daha yapalım hemen. Bir tane verdi. Dur. Tamam. Ee, hemen yapalım. Hızlıca. Yetiyor mu? Yok ya. Bir tane daha lazım. Şey. Abi niye çıkmıyor lan bunlar hiç? Altı tane daha yapsam yeter. Hadi artık ya. Herhalde yeter. Ama büyük ihtimalle yine olmayacak. Bir tane daha lazım. Ağzını açtı şimdi. Hadi artık çıksın. Stone Hammer da kırıldı amına. Lan taşım kalmadı. Nasıl yapacağım? Ha pardon. Bir an kafam karıştı. Şöyle bir tane yapalım hemen. Stone. Allah'ım ya. Tamam. Hemen yapıyoruz. Bir tane bundan gerekliydi. Bir tane de şey yapalım. Yetiyor. Zaten yetiyormuş da. Kırmamıza gerek yokmuş. Neyse. Şöyle yaptık yeni hammer'ımıza. Şurada da şey varmış aldım. Ee, hemen yapalım. Açıkarım belki bunu. Bölümleri de çok uzun tutmak iste istemiyorum yani de. Hah tamam oldu bir zahmet artık. İki saattir kazıyorum bunu. Neyse. Claim. <clears throat> Bir talisman. Bu ne lan? Bayağı değişik şeyler var. <clears throat> Neyse boşver. Bu ne? Ha grease yapacağız. Grease'e saatlik yapacağız. Bunu verecekmiş diyor. Neyse yaparız. Ha tamam. dört lazım. Ee, oradan ilk odunlarımızı almamız lazım. Yanlış kırdım. Ağzına sıçayım. Şunu şey yapınca ne oluyor? Merak ettim bakayım. Dust. Toz değil mi lan bu? Dust. Neyse. Lan bir dakika sendim nerede? Ağzına sıçayım. Boş yere yaptım şeyi. Gördün mü? Hemen yapalım. Şöyle. Biraz büyük olacak burası. O yüzden şunu alayım. Pardon. Hastayım da. Hastayım. Yok. Şöyle. Nasıl daha az yapacağız bunu? Bilmiyorum. Ne oldu? Fotojenik bir şeyler var. Ha, oluyor. Büyüyor. Etrafında koşmalıyım galiba böyle. Aynen. Kafamıza girecek birazdan şimdi ama yapacak bir şey yok. Şey de oynayabilirim. Neydi? Sky Factory. Bu da bayağı sarıyor. Bunun gibi bir şey. Tam bunun gibi değil ama bu altta yani. Bu biraz daha değişik. Güzel. Hadi artık. İşe yarıyor. Az daha hızlı büyüyor. Sonunda. Şimdi alalım. Bir dakika lan. Ağzına sıçayım, yanlış yaptım. Neyse. Evet, mükemmel.
Şunu da koyalım. Burayı biraz alanı genişletmeliyim. Şuraya ağaç dikmek için alan açacağım. Ağaçlar da büyük oluyor, ne yapayım ama. Bir tık yere dikerim de çok yükseğe şey yapmasın diye. Üstten girip şey yapabilirim yani. Hatta dur şöyle bir şey yapayım mı? Şöyle biraz altı şey yapayım. Aynen abicim. Dördü koyarım şuraya bir yere. Şuraya bir tık daha aşağı inelim. Çok mu indim? Sadece bir tanesi içinde ama koy şunu koy böyle. Şöyle. Nasıl büyüyecek bu buradan ya? Yanlış yaptık. Böyle olmadı ya. Çok saçma bir fikir yani. Altta büyütemeyeceğiz. Çok uzun zaman sürecek çünkü. Çok zaman alacak. İnanılmaz zaman alacak. Dört koy şuraya da. Şöyle koy. Etrafında koşalım birazcık. Acıkıyoruz ha. Ama elma veriyor. Doydu, doyurmadı ama. Nasıl doyurmadı ben anlamadım. Herhalde tam bir anda bitti, bir anda da yedim ya. Yani hiç değişmedi herhalde. Neyse hadi artık yavaş yavaş olsun. Biraz daha hızlı olsa mükemmel olur. Sky Factory'de daha hızlı büyüyor, büyüyordu. Hem şöyle shift'e basınca da oluyordu. Koş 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 koş. Şimdi girecek şimdi ama. Koş koş koş. Hadi. Hadi bakayım. Biraz daha hızlı bu büyümüş bu arada. Şunu da büyüteyim. Kendi kendine büyüdü bir de. Hadi lan. Ben bunu koşarak büyütüyorum. Daha yavaş büyüyor amına. Hadi artık burayı büyük ihtimalle hızlandırırım ama. Oğlum büyüyün lan artık. Neyse kendi kendine büyüsün. Ben şunu şunu şey yapayım. Zaten bunların hepsi wood chippings'e gitti amına koyayım. Toz oldu. Testere mi amına koyayım bu ne ya? Hadi artık az daha hızlı ol. Neyse kendi kendine olsun orada artık. Ben de bir e, stone balta yapayım. Taş balta yapayım. E, şu böyle bir şey yokmuş oyunda. Güzel. Yaprakların da hızlı gitmesi mükemmel bir şey. Vallahi. Huş ağacı biraz koyalım. Huş ağaçları büyümüyor mu lan acaba? Yoksa huş ağaçlarında mı sıkıntı falan var? Şu, şu huş ağacı. Bak şunu iki saat etrafında koşuyorum, büyümedi amına koyayım. İn var. <coughs> İn var. Var. Mükemmel bir şey bu benim. Güçlü kazıyor. Çok hızlı kazıyor. Laflarını bir de artık hızlı olsun birazcık. Ya neyse dur. Stone Pixel. Şunun birleşimi bu ne amına koyayım. Ama değişik bir görüntüsü de var ha. Al abi şunu. Bunu yapacağım. Nedense canım yapmak istedi. Güzel bir şey. Tasarruf ediyoruz envanterde. envanterde. Chest yapmalıyız bu arada. Chest yapmalıyız. Koy abi. Şunu falan her şeyi koy abi. Koy koy. Şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. Şunu da ver. Şunu da ver. <clears throat> Tamam. Ne yapıyorduk? Shovel da vardı değil mi? Paksel. Ha, shovel da varmış. Hemen bir stone e, shovel yapalım.
Ee, rastgele koysak da oluyor mu acaba? Olmuyormuş. Bu ne boka yarayacak? Ben boşuna mı yaptım acaba? Stone Hammer harcamak da istemiyorum. Ne alakası var? Neyse. Şöyle biraz, şöyle biraz alan, alan açacağım. Diğer questlere de bakmalıyım. Meşaleyi de bunu kırmak istemiyorum. Başka tarafa al- alabilirim ama öyle dursun ya. Ellemek istemiyorum ben. Çok. Korku oyunları da çekeceğim. Korku oyunu falan. Granny Granny. Saçma salak oyunlar çekeceğim. Siz de isterseniz yani her şeyi çekebilirim. PlayStation'dan da çekeceğim. Ama şimdilik StoneBlock çekiyorum. Birazcık şöyle. Biraz uzun sürecek ama. Hemen de kır- kırılıyor lan. Boşuna yaptım o kadar taşı. Wood'u harcadım onu. Odunu harcadım. Neyse bir şey olmaz dur. Büyütmenin daha kısa bir yolu yok mu ya? Vallahi yok. Yapacak bir şey de yok. Az daha hızlı. Ne oluyor lan? Neyse. Oğlum şu iki saattir büyümüyor ha. İki saattir büyümüyor ya. Biraz alan açtım şuraya. Acıktım lan. Bak bu iki, saat, iki saniyede bir. Koşamıyorum ki. Ha, biraz <coughs> açlıktan ölmek de istemiyorum ama. Aynı yerde doğacağım büyük ihtimalle ama. Biome Ocean. İstemiyorum oraya. Bunu nereye koysak? Çok karanlık oluyor oğlum böyle. Olmadı. Şurası... Heh, tamam güzel. Fena değil. Şunları koy. Çok boş şeyler çıkıyor. Ne yapayım oğlum? Ha, shift oluyormuş. Güzel. Çok ses geliyordur büyük ihtimalle mikrofona. Ah çok yoruldum. Bir dark o. Yaprağı yeriz buraya koysak ama şeyden ne zarar vermiyor. Sana gelir aslında ya. Hadi sen bari hızlı ol. Hepsini üçünü birden bir şey, şey yapıyorum ondan. Burada gariban olarak kaldı. Gariban. Kaldı bir gariban gibi ondan. Hadi a- a- hızlı artık. Hadi hızlı. Daha hızlı. Olmuyor abicim, olmuyor ya. Yani büyüyemiyor. Yani biraz dar olduğu için. Birbirine girecek için büyümüyor galiba. Olabilir ha. Buna biraz daha alan açmalıyız. Hakikaten hiç aklıma gelmedi ha. Ee, şöyle. Birleştir. Koy bak. Şurayı da kırayım hatta senin için. Tamam abicim. Ya bu yeter. Daha büyük olmaz herhalde. Daha büyük olmaz. Hızlıca büyüsen abicim. Herhalde benden doğum, benden dolayı mı büyümüyor? Ben çok yakınına mı gidiyorum? Şunu yapayım. Yakında olmamış benim ya. Aa, olmuyor amına koyayım.